Merhaba, trafiğe kapalı parkurumuza hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir soruya cevap arıyoruz. Değişik sınıflardaki araçlar aynı hızda, aynı yere geldiği zaman panik fren yaparsa hangisi daha önce duracak? Karayollarımızda hareket eden araçların %90'ını oluşturan otomobil, hafif ticari ve ağır vasıtayla testimizi gerçekleştireceğiz. Araçlarımız 80 km hıza çıkacak ve belirlediğimiz noktada üçü birden aynı anda panik fren yapacak. Sizce hangi araç önce duracak? Otomobil mi? En hafif. Veya ağır vasıta mı? En fazla lastiği olan. Veya hafif ticari mi? Neredeyse otomobil kadar hızlı ve çevik ama biraz daha ağır. Bakalım ne olacak? Otomobil 18 metreye durabildi. 80 km hızla gelen hafif ticari araç 22,5 metreye durabildi. Ağır vasıta ise 36 metreye durabildi. Yani ağır vasıtanın fren kapasitesi, durma mesafesi otomobilin iki katı uzağında. Hafif ticari araç otomobile çok yakın. Ama yine bir fark var. Burada size vermek istediğim mesaj şu. Değişik sınıf araçlar aynı trafikte, aynı yol üzerinde yan yana hareket etmelerine rağmen tehlikeli bir durumda onların fren kapasiteleri aynı değil. Dolayısıyla otomobil sürücüyseniz ve arkanızda sizi çok yakın takip eden bir ağır vasıta varsa o zaman arkanızı boşaltmanız gerekiyor. Sağa gelin, yavaşlayın, bırakın o sizi sollasın. Şimdi burada tabii ağır vasıta sürücülerine burada ciddi mesaj veriyoruz. Bir panik durumunda sizin takip mesafenizin çok iyi olması gerekiyor. En az 2-3 saniye takip mesafenizi her zaman bulundurmanız gerekiyor. Sizin etrafınızda çünkü sürekli otomobil ve hafif ticari araçlar dolaşıyor. Onlara çarpmamanız için önünüzde ciddi bir takip mesafesi bulundurmanız gerekiyor. Unutmayın, trafik hayattır.